Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bebe yünü ipimle çok güzel iki şiş örgü modeli paylaşımı yapacağım. üç numara şiş kullanacağım. Modelimin ilmek sayısı on, on katları, sonra da iki tane ilmek atacağız. Ve modelimizin yapılışına geçiyorum. Modelimin birinci sırasında ve ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Sırasına gelen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz tane ters, bir tane düz. Burası bir model. Şimdi tekrar bir düz, yani ortadaki düzümüz var. Bir düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane ters ördüm. Bir tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. İkinci modelimizi de bu şekilde tamamladık. Modelimin ikinci sırasında arka yüzdeyim, tersindeyim. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters örgü öreceğim. Bütün ilmeklerimizi sıranın sonuna kadar ters örgü örüyoruz. Modelimin ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğim düz. Bu düz ilmeğimi örmeden önce şu arkadaki ilmekle yer değiştireceğim. Bunu öne alacağım. Şöyle arkadaki ilmeğimi, haroşa olan ilmeğimi öne, öndeki ilmeğimi de arkaya alıyorum ve düz örüyorum. bir, iki.
Düz ördüm ve ortada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters ördüm. Ve haroşa olan yedinci ilmeğimle buradaki düz ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Bunu öne, diğerini arkaya alacağım. bir ve iki ve düz ördüm. Ve tekrar bir modelimizi tamamladık. Şimdi diğer modelimizi aynı işlemi yapıyoruz. Bu düz ilmeğimizle arkadaki haroşa ilmeğimizin yerini değiştiriyorum. Ve düz örüyorum. bir, iki. Ortada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi ters örüyorum. yedinci ilmeğimle düz ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Ve düz örüyorum. bir, iki ve kenar ilmeğimizi de örerek sırayı tamamlıyorum. Modelimin dördüncü sırasında arka yüzdeyim. İlmeklerimiz baştan sona ters örgü örüyorum. Ve modelimin beşinci sırasında ön yüzdeyim. Modelimin beşinci sırasında ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Bakın burada ikinci düzüm var. Bunu tekrar diğer yanındakiyle yer değiştiriyorum. Ve düz örüyorum. Ortada dört tane ilmeğimizi ters öreceğim. bir, iki, üç, dört. dört ilmeğim ters. beşinci ilmeğimle düz ilmeğimin yerini değiştiriyorum.
bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. beşinci ilmeğimle arkadaki haroşamın yerini değiştiriyorum ve düz örüyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmeğim ters, bir, iki, üç ve kenar ilmeğim. Modelimin arka yüzündeyim ve ilmeklerimi ters örüyorum. Ve tekrar buradaki işlemleri yapacağız. Modelimin yedinci sırasındayım. bir, iki, düz ördüm. Yer değiştiriyorum. Düz ördüm. Tekrar düz ördüm. Bakın başında bir, iki, üç, dört tane düzümüz oldu. Ortada bir, iki tane ters ördüm. Tekrar yer değiştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düzümüz. Yer değiştirelim. yedi ve sekiz. Ve tekrar yer değiştiriyorum. Pardon. Ters örüp sonra yer değiştireceğiz. bir, iki tane ters, bir, iki, üç, dört, düz ördüm. Şimdi modelimin arka sırasında ilmeklerimizi ters örgü örüyoruz.
Ve modelimin ön yüzündeyim. Bakın modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Modelimin dokuzuncu sırasındayım ve ön yüzdeyim. Tekrar düz örüyorum. bir, iki, üç, üç tane düz ördüm. Yer değiştiriyorum. Tekrar yer değiştiriyorum. Bakın tam ortada ilmeklerimizi buluşturduk. Ve tekrar düz örüyorum. bir, iki, üç. Son dört tane ilmeğimiz kaldı. Bu son dört ilmeğimizin de yerini değiştiriyorum. Düz örüyorum. Öndeki ilmeğimle şöyle arkadaki ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Ve ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örgü örüyorum. Ve bir tane modelimizi tamamlamış olduk. İsterseniz şöyle ikinci modelimizi nasıl kurduk, kuracağız onu da göstereyim ve ben büyük bir parçada ördüm modelimi, onu göstereceğim. Şimdi ikinci modelimizin birinci sırası nasıl kuracağız onu gösteriyorum. Bir tane düz, sırasına gelen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane ters ördüm. Ortada bir, iki tane düz ördüm.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimizi örerek sırayı tamamladım. İkinci modelimizi de bu şekilde kurmuş olduk. Model alt sıranın tekrarı olarak devam edecek. Tersinden ters öreceğiz ve buradan yer değiştirmelere başlayacağız. Ben şöyle modelimin ilerleyen bitmiş halini göstereyim. Modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu arkadaşlar. Bakın oldukça güzel, gösterişli bir model. İstediğiniz örgü alanında kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi çok güzel olur arkadaşlar bu modelden. Bere çok güzel olur. Atkının uç kısmına koyup üzerine düz şekilde devam edebilirsiniz. İstediğiniz örgü alanında kullanabilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.